Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yeni gelen Altın Şövalye mücadelesini birlikte oynayacağız. İlk aşamayı ben geçtim. İkinci aşamada 6 galibiyetten oluşuyor. En sonda da yeni gelen emoji kazanıyoruz. Deste olarak ilk aşamada kullanmış olduğum desteği yapacağım. Hemen destemizi oluşturalım. Binici destesiyle oynadım arkadaşlar. 2.6'yı Altın Şövalye'ye uyarladım. Hemen topu aldık. Binicimizi aldık. Daha sonra Tomruğumuzu aldık. Elektro ruh kullandım. Silahşörümüz, onu da aldık. Deprem. Başka neyimiz eksik? Evet, iskeletler. 2.8 oldu. Hemen şuradan bir kontrol edelim. Burada deprem, tomruk. Altın Şövalye ile birlikte 2.8 oluyormuş o zaman. Şöyle hemen destemize geçelim. Evet, bu şekilde savaşa gireceğim arkadaşlar. Hemen ilk savaşımıza geçelim. Şöyle ufak kartlarla bir başlayalım diyecektim ki hemen köprüden onu attı. Sen toptan oraya nasıl zıplarsın? Bayağı hasar verdi arkadaşlar. Gerçekten tehlikeli bir kart. Pekka'mız varmış. Şimdi şöyle bir yapalım. Sen bir topa gel. Fişekçiyi aldık. Pekka'yı da orada çok güzel bir şekilde erittik arkadaşlar. Tamam, şimdilik atmayalım. Bak şövalye gene diğer şövalyeyi kaçırdı arkadaşlar. Neyse, orayı verdik diyebiliriz. Özel gücümüzü kullandık sol taraftan. Pekka'sı yetişti mi? Tamam, biz de buraya yıktık. Şimdi şu elit barbarlar bize sıkıntı çıkarabilir.
Hem elit barbar var, hem Pekka var, hem de altın şövalye. Bayağı bir tank kartı var rakipte. İşimiz biraz zor gibi gözüküyor. Tamam, topumuzu koyalım. Şuraya da şövalyemizi koyduk. Yani şuradan şu hata yapmak zorundayım. Şövalyeyi yetiştirebildim mi? Tamam. Hem binicimiz hem şey kilitlendi arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şu tarafa doğru gel. Özel gücümüzü kullanmaya gerek var mı? Şimdilik kalsın. Şimdi kullandım arkadaşlar özel gücü. Büyücüyü hallettik. Sağdan hemen binicimi atıyorum. Oraya Pekka'yı atacak. Bir tane vurduk. Kule canlarımız aşağı yukarı birbirine yakın. Tamam, özel gücünü nasıl olsa kullandı. Şu top patlamasın, patlamasın. Ana kuleye saldıracağım arkadaşlar direkt. Şuraya büyük ihtimal elit barbarları attı. İki tane silahşörümüz var orada. Binicimiz kuleye çalışıyor. Şimdi şu Pekka'yı halletmemiz lazım. Bu arada ana kuleye bayağı bir hasar vermişiz. Deprem alır mı? Çok güzel. Yani rakibin deste biraz problemdi. Ama direkt kralına 3 taş çektik. 2000 altın geldi buradan. Hemen yeni savaşımıza geçiyoruz. Binicimizle başlayalım. Var mı depremlik bir şeyin? Bir tane vurduk. Güzel. Ya kuleye nasıl vurdun mini Pekka? Geç kaldık birazcık. Silahşörün önüne bir binici attık. Uçan makineyi silahşör alman lazım.
Şuna bir tomruk atalım. Bak oradan koştu vurdu. Kartı pek tanımadığımız için ne yapacağını da bilemiyoruz. Bu rakipte de fişekçi varmış. Şöyle yapacağım. Mini Pekka'mız var. Biniciyi tek başına attığımız zaman pek fazla vuramıyor binici. O yüzden boş atmayacağım. Aslında alev topumuz olsaydı bu destede bayağı bir güzel olacaktı. Tamam, silahşörün uçan makineyi alması güzel. Ne yapalım? Depremle alalım arkadaşlar o zaman. Binicimiz gidemiyorsa. Tamam, deprem artı tomruk atıyorum. Şu fişekçiyi bir yok edelim. Şimdi özel gücümüzü kullanabiliriz. Bir tane daha vuraydık, güzeldi. Neyse, savunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Binici atacak şimdi. Şu Valkür'ü şuraya bir çektik. Tekrar bir deprem atıyoruz. Tamam, toplar bayağı bir güzel çalışıyor. Şu uçan makineyi de hemen halledelim. Deprem artı tomruk. Şu topu da biraz köprüye doğru koyuyorum. Hemen ikinci depremimizi de çevirdik mi arkadaşlar? Bu iş burada biter. Bir de tomruk atıyoruz. Zaten deprem alıyormuş.
Buradan da 2000 altınımızı aldık. Evet, Tesla'mız var. Elektro büyücümüz var. Binici bu tarafa gel, bu tarafa gel. O da binici destesi kullanıyor ama biraz farklı bir Tesla ve elektro büyücümüz var. Okçular. Bak oradan kuleye zıpladı. Gerçekten çok farklı bir kart arkadaşlar. Şimdi özel gücümüzü kullanalım bakalım. Bak elektro büyücü orada zıplamadı diğerlerine. Bir tanesinin ayrılması bütün şeyi bozdu orada. Tamam, güzel savunduk. Şu silahşörümüzle bir başlayalım geriden. Acaba büyü var mı? Roket ya da alev topu. Şu altın şövalyemizi geriden bir koyalım. Topu da köprüye kuruyorum arkadaşlar. Altın şövalyeyi daha hızlı eritebilmek için. Şuraya bir Tesla koyacaksın, öyle duyduk. Ama kuleye gidemedik gene. Şimdi tekrar binicimizi atıyoruz. Tesla, Tesla, evet.
Bir tane binici, bir tane çok güzel. Altın şövalye çok hızlı çeviriyor. Şimdi arkadaşlar bu altın şövalyeyi kendimizden uzak tutmamız lazım. Zıplamasının boşa gitmesi için. Çok güzel. Elektro büyücü de orada çöp oldu. Şuraya bir güzel deprem atalım iskelet ordusu için. Daha buradan sonra bitti. Evet, bir tomruk ve binici vuruşu bu kadar. Onda da varmış. 3000 altın, 3 savaşımız kaldı. Tamam, duvar yıkıcılarını vurdurmadık arkadaşlar. Bu nasıl bir atak ya? Hemen şuraya bir depremimizi attık. Evet, güzel vurduk arkadaşlar. Şimdi şövalye özel gücünü kullanmadığı zamanlarda aslında çok da tehlikeli değil arkadaşlar. Tesla'yı çevirebildim mi? Binici bir tane vursaydın. Evet, çok güzel. Madenci sen çok vurma ya. Tomru aslında duvar yıkıcılarını ayırmıştım ama. Evet, gene vurdurduk maalesef. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Tesla'nı koyar mısın? Ama çok uzağa koydun.
Tamam, top orada savunacağız artık madenciyle. Sol taraftan güzel bir atak yapmamız gerekecek. Şövalyeyi erittik. Binicinin bir tane vurması lazım. Güzel. Tamam. Şu şövalye bir önden gitsin. Tekrar bir deprem binici. Tesla'yı koyar mısın bir yere? Tesla'yı yıkarız ve binici bir tane vur. İşte bu kadar. Az kalsın gidiyordu arkadaşlar maç. İyi oynadı yani. 4000 de buradan aldık. Binicimizle bir başlayalım. Dev Goblin. Evet, destemiz birazcık ağır ağır bir deste arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptın ki? Bak bak, bir de öfke basıyor. Senin şu an iksirinin olmadığını düşünerekten atağımızı gerçekleştiriyoruz. Çok güzel, çok güzel. Orayı yıktık. Bir de özel gücümüzü kullanalım gene arkadaşlar. Şu deprem atsak mı? Hadi depremi de attım. 3 taş çektik. Sen buraya kadar nasıl geldin bu oyun tarzıyla ya? 4000 de buradan ve son savaşımıza giriyoruz. Kafes var. Kafes biraz sıkıntı. Deste ne acaba? Uçan makine çok dokunma.
Tamam, fena savunmadık arkadaşlar. Top iyi savundu. Kraliyet domuzlarını. Tekrar bir binicimizi atalım. Bakalım nasıl savunacak. Şok. Hem şok attı hem kafes attı. Bence gerek yoktu bu kadar şeye. Tekrar binicimi atacağım. Uçan makine atabilir. Şimdi şövalyenin arkasına kraliyet domuzları atarsa sıkıntı. Şuna bassak gider mi böyle kuleye kadar? Çok güzel arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. 3 kere vurdu. Gerçekten <laughs> vay be. İksirimiz boşa gidiyor. Uçan makine az kalsın kuleye kilitlenecekti. Bundan sonra binici zor gider kuleye arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Sürekli depremle almak da biraz sıkıntı gibi. Bakalım ne yapacağız. Hadi top, hadi top, bir şeyler yap orada. Silahşörleri çiftledik arkadaşlar. Teke düştük. 700 can. Tamam, binicimiz bir tane vurdu. Hemen depremimizi çeviriyoruz.
Ve son savaşımızda kazandık. Yenilgisiz arkadaşlar, 6'da 6 yaptık ve 3. şampiyon kartımızın da emojisini alıyoruz. Onu da hemen yerimize koyalım şuradan. Nerede? Tamam, onu da buraya koyalım. 3 tane, 4 tane güzel emojimiz oldu aşağıda. Ödülümüz falan var mı toplayacağımız? Yokmuş. Mücadeleyi de bitirdik. Bu bölümde buraya kadardı arkadaşlar. Bu desteği eğer mücadeleye hala girmediyseniz bu desteği kullanabilirsiniz. Deste gördüğünüz gibi iş yapıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir başka bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.